Sırtına yüklediği vergiyle de maşallah çok istikrarlı. Örneğin iki bin yirmi altı bütçesinde yurttaşlar günde kırk üç milyar, saatte bir milyar, sekiz yüz milyon ve saniyede beş yüz bin lira vergi ödeyecek. Sabah uyandığımızda, çay kahve su içtiğimizde, elektriği açtığımızda zaten vergi ödemeye doğal olarak başlıyoruz. Türkiye'nin bütün yurttaşları olarak. Yani iki bin yirmi altı bütçesi yurttaşları ve emekçileri vergilerle soymaya devam edecek. Peki emekçilerin, emeklilerin, kadınların, gençlerin, engellilerin, esnafın, çiftçilerin cebine ve çocukların geleceğine vergilerle çöken bu bütçe topladığı vergileri kimlere harcıyor? Asla asgari ücretliye harcamıyor. Bugün grevlerini devam ettiren ve aramızda bulunan değerli işçi, emekçi kardeşlerime harcamıyor. Asgari ücreti ta on iki ay önce aldığı cüzi zam ve enflasyon karşısında da çoktan eridi. Ki bu ülkede milyonlarca yurttaşımız asgari ücretle geçimini sağlamaya çalışıyor. Yılbaşından bu yana asgari ücret altı bin üç yüz yirmi sekiz lira eridi, uçtu gitti. Asgari ücrette hedef enflasyona göre belirlenecek. Bu iktidarın hiçbir ekonomik hedefi tutmadı, tutmuyor zaten. Bir de kalkmış hedeflenen enflasyona göre asgari ücreti arttırmak istiyorlar. Yakın zamanda Merkez Bankası iki bin yirmi beş yılı sonu enflasyon hedefini yine yükseltti. Bu iktidarın hedeflenen enflasyon rakamlarına bizler hiç güvenmedik, güvenilmeyeceğini de Merkez Bankası'nın yaptığı açıklamayla bir kez daha gördük. DEM Parti olarak asgari ücretin hedef enflasyon oranında arttırılmasını asla kabul etmiyoruz. Bu emekçilerin maaşına enflasyon aracılığıyla el koymak demektir. Asgari ücret yoksulluk sınırının en az yarısı kadar olmalı. Yani bugün itibariyle asgari ücret en az kırk altı bin lira olmalı. Başlangıç ücreti olan asgari ücret ortalama ücret olmaktan çıkarılmalı. Asgari ücret enflasyon artışına göre yıl içinde yoksulluk sınırının en az yarısı olacak şekilde de güncellenmelidir. Bunun başka yolu yoktur. Milyonlarca hane yirmi iki bin yüz dört lirayla geçinemiyor. Bu bir sefalet ücretidir.
Ve yine geçtiğimiz günlerde basit usulde vergilendirilen bakkal, manav, lokanta, taksi vesaire yaklaşık sekiz yüz bin esnafın gerçek usulde vergilendirilmesinin yolunu açtılar. Bu küçük esnafın vergi yükünün neredeyse iki katına çıkması demektir. Gerçek usulde vergilendirilmeye geçince zaten günü siftahsız kapatan küçük esnafın sırtında bir de defter tutma, K D V mükellefiyeti, geçici vergi ve muhasebe masrafları gibi yükler binecek. Geçtiğimiz hafta sürecin toplumsallaşması ve sivil toplumla buluşma çerçevesinde Van Barosu'nun davetlisi olarak Van'da sivil toplum örgütleri ve demokrasi güçleriyle birlikte bir ortak toplantımız gerçekleşti. Oraya Bakkallar ve Manavlar Odası Başkanı da geldi. Bu sorunu dile getirdi ve bizden şunu istedi. Ankara'da mecliste sorunlarımızı dile getirin. Esnafa gidiyoruz. Küçük alışverişler ve ailesini geçindiremeyecek, aç kalacak bir durumla karşı karşıya. Esnaflara yeni yükler bindiren bu uygulamadan derhal vazgeçilmelidir. Milyonlarca ailenin perişan edilmesine hiç kimsenin gönlü razı gelmeyecek. Bu konuda somut adımlar atılmalıdır. Esnafın üç kuruşluk gelirini vergilendireceğinize, yandaşlara, sermayeye, muafiyet tanıdığınız şirketleri önce vergilendirin. Hak ettikleri gibi vergilendirin. Kafanızdaki gibi değil. Ve esnafın cebinden elinizi çekin. Bizler DEM Parti olarak yoksulluğun ve eşitsizliğin bütçesi olan iki bin yirmi altı bütçesine karşı çok güçlü bir muhalefet yürütüyoruz. Yürütmeye de devam edeceğiz. Bütçe komis-, e, görüşmeleri şu an komisyon aşamasında. Vekillerimiz gece gündüz muhalefetini de mücadelesini de sürdürüyor. Ben burada sizlerin huzurunda komisyon süresince emek veren, gece gündüz çalışan milletvekili arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Emeğinize, yüreğinize sağlık.